Selamlar videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın onuncu bölümüyle sizlerle beraberim. onuncu bölümü sanırsam. Ee, geçen bölüm arkadaşlar, ondan önceki bölümde eşyaları kaybetmiştik ve o eşyaları yenilemiştik arkadaşlar. Hatta daha yeni oldu, daha güzel oldu. Elmas set falan çektik kendimize. Ee, her şerde bir hayır vardır arkadaşlar. O kadar araştırdık bulamadık falan filan. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk Enes.
Hoş bulduk Enes. <laughs> Şimdi arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Blaze'den intikamımızı alacağız. Yiğit gidiyorum ben Nether'a. Ama yemeğim yok, yemek alayım ben.
Geliyorum ben de. Aynı kaleyi bulabilecek miyiz acaba tekrardan?
Böyle bir buluruz ya.
Başka bir yöne de gidebiliriz istiyorsan.
Konumu var bende. Yemek yok mu ya? Anam bu ne? Patates mi bu? Keşke biraz... Ekmek yapar mısın Yiğit biraz ya?
Al sana yemek.
Oo patates attı bana Yiğit. Tamam gidelim gel. Oraya mı gidelim farklı yere mi gidelim Yiğit?
Aa, baskıncılar geldi lan.
Baskın var baskın basana.
O kadar gün geçirdi, ilk defa geliyorlar.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo.
Bedomen iksiri geldi mi?
Yo.
Ha, bana geldi, tamam.
O ne?
Şey, eskiden e, baş yağmacıyı öldürünce sana bir efekt veriyordu ya, kötü şans diye.
Ha.
Artık o efekti öldürünce vermiyor. Yağmacı başını öldürünce kötü şans iksiri veriyor. Onu içince kötü şans e, efekti alıyorsun.
Ne işe yarıyor? Şans efekti.
Daha iyi oldu. Ve ba- e, köylere baskın at yapıyor, olmalı gelmesini sağlıyor. Köyleri kurtarabiliyorsun böylece. Ve sana işte ucuza mal satıyorlar falan filan cart curt.
Ya çok bom, bomboş bir şey. Gel gidelim Nether'a.
Hoş değil aslında. Totem motem düşürüyor şey sırasında.
O olabilir o.
Allah.
Aynı yere mi gidelim yoksa...
Vallahi bilmiyorum. Aa, Angry'lı diyor lan, beni unutmadınız mı?
Hatırladın mı lan beni?
Neyse.
Hatırladın mı lan beni?
Lan ilk defa böyle bir ses duyuyorum.
Ödüm koptu. Bir de o, o bağırdı sonra kulaklığım düştüm.
Ee, o tarafa gittik. Bu tarafa gidelim mi acaba?
Hiç gitmedik oraya.
Aynı yere mi gidelim?
Yani Blaze toplamamız lazım ya.
İyi hadi. Bulabileceğiz inşallah.
Buluruz ya. Allah'ım bak buralar korkunç. Buralar bana kötü şeyler hatırlatıyor ya.
Sen kazmanı bıraktın değil mi?
Benim kazmam şeyde. Yukarıdaki chestimizde. X P farmının yanında.
Mouse'umun sağ tıkı bozulmuş da. Çift tıklıyor bazen. Sürekli tıklamaktan. Allah'ım. Enderman'e mi baktın? Kim baktı Enderman'e? Ben mi baktım? Kim baktı?
Ben bakmadım.
Birimiz baktık.
Gelmedi.
Ben bakmışım galiba. Dur şunu halledip geleyim diyeceğim ama. Nereye sığınacağız?
Sağ solunda. Tam altında şu an benim. Gel. Gör.
Geçti mi siniri? Geliyor.
Geliyor.
Neredesin oğlum? Gel gari gel. Sen, sen mi baktın bu sefer? Anlamadım ki.
<laughs> Yo.
Evet bu sefer sen bakmışsın. Sana gidiyor. Bana vurmuyor şu anda. Tamam neyse. üç tane de Ender Pearl oldu. Harika. Evet. Şimdi asıl soru şu. Nereden gelmiştik?
Götür beni gittiğin yere.
Bu tarafa gideceğiz ya. Burada bir şeyler var.
Pardon. Tamam, buradan geçiş yapmış.
Ha, buradan aşağı düşmüştüm. Gel.
Yeni düşen aşağı.
Sonra nereye gittik?
O altına vuç.
Hı.
Orası da söylemiyorsun da altına vucum var ya. Bana da pat, haş, haşlanmış patates vermişsin.
Ha buldum gel.
Tam şeysin ya.
Gel gel.
<laughs>
<laughs> İyi seni ben aldım. Kendim aldım Allah Allah ne var?
Ben ikide bir acıkıyorum.
Geliyor mu?
Öleceğim birazdan. Neredesin? Tamam gel.
Kaleye geldim ben. Heh.
<laughs>
E bu İbne torlar. Yine beş saat bunu arayacağız ya. Ben bulamıyorum çünkü. Aa tekte gitmedi lan. Allah, salak gibi vurdum ya. Öf.
Bana gelecekler mi?
Sana, sana koşturmuyor. Gelmezler yüksek ihtimal. Öf ya. Ne yaptım ya? Hepsi geliyor şuraya bak. Ha bak yaptığımız ev orada işte. Bak, toprak. Heh bir sen eksiksin.
Gel gel, bu öldürdüm gel. Sana vurmuyorlar değil mi? Gel bakayım.
Yok. Bak. Geldim şu an.
Allah'ım burada da varmış.
Tam vurmuyorlar bana. Bak yanlarındayım. Bak aşağı atayım dur.
Ben o topraktan yaptığımız yere doğru gidiyorum.
Aşağı atacağım ben bunu. Git aşağı artık ya. Ya git aşağı. O. Ha, aşağı gitti. Öldü. <laughs> Keyiflendik.
Geliyor mu?
Şey, şey sesi geliyor. Gaz sesi geliyor. Ha. Yemek yiyelim dur.
Lan.
Yukarıdan ok spawn yapayım mı? Ay Yiğit, burada bir spawner daha var şurada Yiğit. Buradaki spawner'ı görmedin mi sen? Gel bir. Ok attım yerde.
Nerede? Nerede? Sen neredesin?
Gel buradayım ya, yana bak. Şu bak şurada.
Ha. Ha, yok. Bu daha iyi ya.
O ne?
Bunun etrafı kapalı.
Oradan çıkmıyor ama şey.
Dışarı çıkmazlar. Allah. Oradan çıktı. Bana kızgın değilsiniz değil mi? İyi, beni unutmuşlar.
Buradan kasılacağım ya ben. Çıkarlarsa vururum. Base'leri avlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. İntikamımızı alacağız. Bak. Hadi at aşağı, yat aşağı. Dedin ki bebek yat aşağı.
Aa, sen yukarı kırdın ama
Ben burada çık çıkmanıza izin vereyim mi salaklar? Ya bence çıkmanıza izin vermeyeyim buradan. Buradan onun çıkabileceği yer yok Yiğit. Yukarısı kapalı çünkü. Bir blok var sadece. Anladın mı taktiği? İki blok lazım çıkmaları için ama bir, bir blok boşluk var. Kaç oldu? Solda bir tane daha var solda. Bak şurada.
dört tane var bende şu anda.
Orada solda bir tane daha var. Yer duruyor. Sağda, senin sağında kalıyor.
Alırız.
A few moments later.
Bunlar da ben tamam.
yirmi iki tane oldu. Gel gel gel. Çık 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 çık. Hadi baba.
Geldim bir tane gidelim gel.
Nereden geldik biz?
Yolun üstünden geldim.
Bana şey ok atar mısın biraz? Ok atar mısın bana? Yukarı çıkınca.
Aşağı düştü.
Tamam. Bloğum da kalmadı lan. Neyse bak o dedim.
Gelün mü?
Geliyor. Şuradan zombi vurayım ya.
Nasıl bir nişancısın ya?
Çok canım çekti. Zombi vurmak istedim.
Vurma vurma zombiyi vurma sakın ha. Uğraşırız bir sürü.
Sakın ha.
E ben gideyim de sen <laughs> ölüyorsan öl. Ben Blaze Rod'ları götürüyorum.
Bak arkandayım ben de.
Ölmezsem inşallah. Buradan nereden geldik? Aşağıdan geldik. Ben eksiktim ya. Git.
Onu da öldürdük.
Buraya nereden geldik lan biz? Nasıl geldik biz?
Bak hiç şu an dümdüz yol yap. No, yapmamışız.
Ha ha ha. Düştüğümüz yerden yukarı, benim düştüğüm yerden yukarı çıkacaktık ya. Gel.
Gel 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 şurası şurası şurası.
Nerede?
Bak şurası. Bak tam direkt şurada da.
Ha, tamam.
Bende blok yok.
Hiç mi yok? Al.
Ben ya. Tamamdır. bin yirmi yedi tane alıp ben
Üstüm gelmedi. Şaka gibi ya.
Buradan nereye gideceğiz ama?
Sıfıra sıfıra doğru ilerle işte. Buradan sonrası. Gel. Çoğunlukla bu yönde gideceğiz.
Doğru yola mı gidiyorum?
Şu, sen neredesin? Beni takip et.
Yani bloklarımızı gördüm.
Bak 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 bu tarafa gel. Doğru yola gidiyorsun aslında. Oradan da oradan daha daha mantıklı hatta. Gel. Bekle beni, geliyorum. Kızdırıyor ok.
Ay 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 ay. Aşağı düştüm aşağı düştüm. Lan gelme, çok hızlı koşuyor bu okçu. Lan ben Egg Wars oyuncusuyum. Git kurtar beni. Lan orası.
Birader. Neredesin? Heh.
Neredesin sen?
Bak bak.
Gördüm. Of bir, bir koştu peşinden.
Gördün mü?
Bir yere düştüm. Düştüğüm yerde onu gördüm. Çekti okunun bana bir koydu. O sırada benim kafamda dönen şarkı.
Okçular çok şey değil ya.
Değil de işte o iki kalbin kalınca götün tutuyor.
Az daha Enderman'e bakıyordum ya.
Endermani.
Hatırladın mı lan beni? <laughs> Oh. Sağ salim. Bu arkadaşlar sağ salim dedik Allah'ın Allah'ın izniyle. Ne yapacağız biz o?
yirmi iki tane Blaze rod'umuzu koyduk abi.
Onlar ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ender e, incisi bulduğumuz zaman ki bende üç tane var.
Ki oradan bu kasılırız bu arada.
Ender gözü yapacağız.
Kasılırız şeyden. Nether'dan.
Aha beş tane varmış bak. Şeyden trade yaparız ya piglinlerden.
Olur.
Hatta yapalım mı gel.
Gel yapalım.
Bir stek altınımız var. Aa dur. Bunun şeyi vardı ama neyse sonra denerim ben onu. Şey ya keşke altın bir şey giyseydik ya. Neyse buradan hemen bir kas şey yapayım bir şeyler yapayım.
Alayım geleyim ben.
Nerede o? Gel.
Ben alıp gelmem daha uzun sürer büyük ihtimalle.
Hayır hayır. Alıp gelme canım. Buradan ben geleyim mi anladım.
Yo yo.
Buradan ağaç keseriz.
Aldım ben. Altın ka-, ka-, kask aldım geldim.
İyi tamam.
Ben yemeğimizi yiyelim. Bakalım. Geldim. Neredesin?
Geliyor. Sen yukarı çık.
Tamam doğduğumuz yerdeyim. Ha, yukarıda bir merdivenden çıkıyorum.
Tamam yukarı çık.
Kasklı olunca daha mı çok veriyorlar mesela ka-, elmas şey gelince?
Hayır saldırmıyorlar sana.
Bir tane herhangi bir şey item yeterli mi?
Altın olması lazım. İt- Herhangi bir item değil. K- Yani zırhında altın varsa saldırmıyorlar işte.
Ha tamam işte herhangi birisi yani. Hepsini fulllemen gerek yok yani.
Ha, ha tabii canım tabii tabii.
Bana da atan at, ben de bir şey yapayım.
Şurada var gel.
Trade yapayım.
Al. Al birader. Lan. Nereye gidiyorsun lan?
Kaç. Kaçma lan. Nereye gittin ya?
Ya yok mu ya? Bir tane mi var?
O da mal yani. O da malın öne gideni. Alsana oğlum.
Kırmızı ormana mı gitsek?
Aldı sonunda. Sen ne baktın mal?
Ha nereye gitti ya?
Attı item aşağı düşecek onun. Ha, ne attı bana? Karataş attı. Aşağı düştü mal ya, öldü. Gel gidelim birazcık.
Mavi ormana doğru gittim.
Ben de geliyorum.
De burada da yok ya. Hiç düzlükte daha fazla çıkıyor normalde. Yani öyleymiş gibi geliyor bana.
En fazla kara, en fazla Kızıl Orman'da var da.
Tabii. Orası o adamın biyomu.
Kızıl Orman men-, menba oranın ananı ya, aşağı düştü.
Aa kırmızı orman varmış la burada gel.
Nerede?
Senin öldüğün yer yüksek ihtimal burası.
Yok ya.
Ha, üzerinde blok yok hiç ya ben oraya gidemem ki.
Biz geldik, biz biz yabancı değil. Al kardeş. Bakalım ne vereceğim bize. Birden fazla atınca birden fazla güzel bir şey mi veriyor yoksa tek bir tane atmam lazım?
Teker teker alıyor.
Oo, bomba attı. Al sana bomba etti.
Bomba club. Al reis.
Deri attı üç tane.
Al birader. Sana da var. Aha Ender Pearl attı yaşasın.
Gel gel. O yine ateş topu attı.
A few moments later.
Benim altınlar bitti hacı dayı ben dönüyorum.
Yine bomba attı. Dört tane, bir tane var. Bir tane kaldı. Al sen bunu. Sen de bunu al. Son şeylerim, altınlarımı kullandım. Yine obsidian verdi. Sen ne vereceksin dayı? Nether kuvarsı verdi.
Tamam ya yedi tane bulduk iyi yani.
Yani fena değil. Şu anda bana en çok işim benim bana dört tane bomba verdi. yirmi sekiz tane spectral ok. E, ağlayan obsidian, su mumu falan verdi.
Gel gel.
Ağlayan obsidian hiçbir şey yaramıyor değil mi? Dönüyor muyuz?
Ya görüntü ha şey yarıyor. E, Nether spawn point yapmaya yarıyor.
Dönüyor muyuz?
Dönüyoruz dönüyoruz gel. Seni bekliyorum.
Biliyorum yok ki. Varmış. Karataş var. Ulan karataş verdi bana. Karataş bir boka yaramıyor.
Ya inşa bloğu işte. Nereye gidiyorsun lan?
Buradan gelmedik mi?
Hayır. Bana bak.
Doğru.
Sağ tarafına bak.
Gördüm. Bana bak. Sağa bak. Sola bak. Abanak. Hatırlar mısın?
Bana bakar mısın? Poşet atar mısın çocuk adam?
Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor. Çok Kenara konuşma, çok konuşma.
Limon ister misin çocuk adam? Evet. Poşetini aç.
Canım çiğ köfte çekti ya.
Ney? Doğru mu gidiyorum?
Olsa da yesek.
Çiğ köfte mi?
He. He.
Ayıptır söylemesi. Geçen gün bizim arkadaşlarla bir çiğ köfte yapmışız.
Hayır, bana şu ayıptı deme, demene gerek yok. Niye biliyor musun? Çünkü benim o da arkadaş benim ben doğuda yaşadığım için orada çiğ köfte kültürü çok fazla var. Aşırı fazla var.
Kim senin arkadaşın? Nereli?
Antep, Şanlıurfa, Adıyaman.
Yalancı.
Nasıl yalancı oğlum? Adam tavana çiğ köfte attı. Tavandaki çiğ köfteyi aldı yedi bir de üzerine.
İyi, İnandım.
Tavandaki çiğ, çiğ köfteyi silemediler. Boyları yetmedi.
Adıyamanlı, Urfalı arkadaşlar bana gücenmesin.
Şanlıurfa şey çiğ köfte Aydın'dır.
Nereden gidiyoruz lan?
<laughs>
<laughs> Aydın'ın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çiğ köfte Aydın'ındır.
Burada şey var mesela. Bizim eniştenin babası şeyli yapıyor. Etli yapıyor.
Allah Allah. Hiç duymadım.
Ha. Hiç et yedin mi?
Yedim tabii.
Biraz daha yemek gibi hissettiriyor. Çiğ köfte mesela yemek gibi hissettirmez çok. Onu yiyince doyuyorsun.
Bu işte gurmesin herhalde.
Ha?
Bu işte gurmesin herhalde.
Aha öyle.
Lan nereden gideceğiz ya? Tam böyle. Gel bizim Stronghold'u da bulalım mı?
O ne?
End portalı yani.
O bir dahaki videoya yet dakikamız kaç olmuş biliyorsun? otuz dakikada şeydeyiz. İstiyorsan bir dahaki video yapalım onu.
İyi o zaman tamam. O zaman bir dahaki videoya Stronghold buluyoruz.
Bir dahaki video. Evet arkadaşlar bir dahaki
Biraz daha e, büyümlerimizi basıyoruz.
end po Evet, end portalını bulacağız arkadaşlar bir dahaki bölümde. Evet. Bu bölümümüz bu kadardı arkadaşlar.
Üzerindeki Ender Pearl'leri at bakayım bana.
Atacağım bir dakika. Bu bölümümüz bu kadardı. Daha çok Minecraft istiyorsanız bunu aşağıdan beğenerek sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.